Efendim şimdi hemen bir Gaziantep'e dönelim. Gaziantep'te Sanko Üniversitesi'nin hastanesinde, Sanko Üniversitesi Hastanesi'nde Covid-19 yoğun bakım servisinde oksijen tüpünden kaynaklanan bir patlama meydana geldi ve bu patlama sonrasında 8 kişinin, 8 vatandaşın hayatını kaybettiği bilgisini geçmekte ajanslar ve yine Hürriyet gazetesinden almış olduğumuz bilgiye göre bu patlamanın sonrasında 14 kişinin yaralandığı ve bu yaralıların da diğer hastanelere sevk edildiği bilgisini aktaralım. Yüksek akım oksijen cihazından kaynaklandığı belirtiliyor bu patlamanın. Patlama yaşandı, sonrasında yangın çıktı ve bu patlamada 8 vatandaş hayatını kaybetti. 14 kişi de yine yaralandı. Yaralılar hemen bir başka hastaneye, yakındaki diğer hastanelere de sevk edildi. Şu anda Gaziantep'ten bu görüntüleri görmektesiniz. Son dakika gelişmesi Covid-19 servisinde tedavi gören hastalar, yoğun bakım servisinde tedavi gören hastalar ve orada patlayan oksijen tüpü, oksijen tüpünün patlamasının ardından 8 kişi öldü, 14 kişi yaralandı. Gözümüz kulağımız Gaziantep'te, buradaki sıcak gelişmeleri takip ediyor olacağız ve sizlerle de paylaşıyor olacağız. Şimdi hemen bir